Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Tek tabanca.
Kanka nasıl yapıyorum bunu ya? Ya bunu nasıl yapabiliyor ya? Abi niye gelmiyorlar ki?
Spike.
Abi niye gelmiyorlar ya? Allah Allah! Gerizekalılar ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike'ı alıp gitmem bari.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mal ya bu spalar ya.
Gel bir sağ.
Ya senin ananı.
Altın.
Ama ilk gelen, ilk elde gelen takıma bir bak.
Tertemiz.
Allahü Teala. Allah rızası için şu takıma bir bak ya.
Sage Spike alıyor mu?
Hay sizin spike'ınızı da sizi de ya. Mallar topluluğu ya.
Bak kanka kazanacağız hala. Hala diyorum kazanacağız.
Senin bu neymiş lan böyle? Tamam. Şimdi kafamız bir rahatladı. Tamam. Ölmüyor ya. Ölmüyor ya.
Ciao.
Korki oyna belanı.
Alıyorum. Bana avcı derler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir kişi piklemiyor am oradan. Bir kişi. Şuradan bir kişi piklese adamı vuracak. Sakin olmalıyım. Bir şey demiyorum yani.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gelmiş a**ına koyayım ya. Ben de bakıyor diye. Oğlum Türkçe şarkı dinlemiyorum ya. Ya nasıl ya?
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Lamba. Gerildim ya. Gerim gerim gerildim ya. Böyle bir oyun yok ya.
Son sayı.
İstihbaratı iyi kullanın. Onlara
Aferin. Aferin.
Kafadan.
Senin oynayacağın jetin amına koyayım ben. Senin oynayacağın jetin amına ben. Seni. <laughs> Allah Allah. Elim ayağım titriyor. Bu eli alalım bari de. Plat olalım. Bilmiyorum ki yerlerini amına koyayım. Bilsem ağızlarını ağızlarını vuracağım.
Spike yerleştirildi.
Keşke bıçakla oynasaydım ya. Kanka. Kanka oku çıkar oku. Ok var kanka.
Taraf değiştiriliyor.
YouTube'daki kanalımız farklı. Canlı yayın kanalımız farklı. <laughs> Evden çıkamadığı için çözemedi ya.
Kötüleri vuruyoruz.
<laughs>
Alın size taktik.
Adam etrafımdan döndü gitti lan. <laughs>
Bariyer kuruldu.
Adam etrafımdan. Ne sevdası böyle ya. Yuh. Jimmy Libo yuh. Benim geleceğimi bile, bile bilerek yani biliyormuş gibi nasıl bekliyor ki orada? Kanka.
Tek tabanca.
Sen ne yaptın ya? Allah Allah. Rastgele sıksa öldürecek onu ya.
Tabanca.
Kanka nasıl yapıyor bunu ya? Ya bunu nasıl yapabiliyor ya?
Bu yarının son turu.
Allah Allah. Gerizekalı ya.
Açın keselerin ağzını.
Acık beyin olur insanda ya. Acık küçücük bir beyin olur insanda ya. Yok ya.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık. Aldık. Güzel.